Kurşun sıyrığı bozamamış güzelliği. Yeşil hala yeşil.
Ben Bulut'u kurtaracağım.
Kraliçem, emrettiğiniz kıyafetleri getirdim.
Ay canım bugün canım yüzüme bak.
Yani Bulut gay ve ayrıca bana tapıyor.
Ah, o ünlü Yağmur.
Herkesin kendine ait böyle bir dünyası olabilse.
Sen beni nereden ettin lan? Ha? Sen beni nereden ettin lan? Ha? Orospu çocuğu!
Belki de sadece gay zevkleri olan bir heteroseksüelsiniz. Olamaz mı?
Hayır, mutlaka başka bir şey olmuş olmalı, o yapmaz.
Kendi bileklerini kesmiş.